Merhaba arkadaşlar, bugün size Nisan ayının yağış ve sıcaklık değerlendirmesini yapacağım. Ee, Nisan ayı yani yağış açısından yani aslında yani pek yani benim beklentim karşılamadı yani şahsen Bursa olarak Bursa'da yağış açısından sıcaklık olarak mevsimde değil soğuk bir Nisan ayı geçirdik. Özellikle Nisan'ın ikinci haftasına doğru bir kar yağışı görüldü. Yani hayatımda yani ilk defa Nisan ayında tutucu kar gördüm. Daha önce böyle lapa lapa kar yağmış o zamanlar. Yani yeni mahallede oturuyordum. Yani böyle lapa lapa kar yağmış, lapa lapa kar yağdığını bilim Nisan ayında. Ama böyle tutucu böyle çatılarda tutan böyle yani bu şekilde bir kar yağışını ilk defa şahit oldum bu sene. Yani genel olarak bakarsa böyle soğuk bir Nisan ayı geçirdi. Böyle çok böyle çok sıcak değildi. Ama yağış açısından yani benim için tatmin edici olmadı. Yani yağış, yani yağışlar yetersiz çünkü yani barajlarda yüzde elli doluluk oranı var. Her ne kadar Gölbaşı Barajı yani yüzde yetmiş beş doluluk oranına ulaşsa da yani Doğancı ve Nilüfer Barajı, bu barajlar da çok önemli aslında. Yani yeterli seviyede değil. Ve şunu da belirteyim yani şimdi Cuma günü de yağış gösteriyor. Yani önümüzdeki günlerde sıcaklıklar kademe kademe artacak. Yani yani Mayıs'ın ilk haftasında bir yani yağışsız periyoda gireceğiz. Yani bu yağışlar yetersiz yani. Bu yağmurlar yetersiz. Bu, bu sabah da bir yağış görüldü ama yani hafif yani. Yani Allah sonunda hayır etsin diyorum yani. Yani insan ile ilgili yağış ve sıcaklık değerlenmesini ile ilgili benim söyleyeceklerim kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu arada bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü de kutluyorum.